Herkese merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün Car Simulator ikide bir tane araba alacağız. Bunu aldığımız yerden alacağız tabii ki de. Evet, bu araba maalesef gitti. Oraya hangi arabayla giderim biliyor musun? Tabii ki de bu kralla gideceğiz. Uzun zamandır video atmıyordum. Niye? Ben de bilmiyorum. <laughs> Canım istemiyor. sekiz aboneye çıkmışım. Aa, sekiz abone için teşekkür ediyorum. Cansınız. Can. Şimdi arkadaşlar yüz on üç liramız varmış. Bir tane araba gördüm ben. Şurada galeriden neresi orası? Heh, burası da. Bir dakika. Ha, ha şurası. Burada bir tane araba var. Buradan hangi arabayı alacağım diyorsunuz? Şu kralı alacağım arkadaşlar. Bunu alacağım. Biliyorsunuz ki gece sürüşü görevi mi diyordu? Ne diyordu? Ona bir şeyler falan vardı. Onu alacağız. Bol bol paramız var zaten. Aynen aynen. Sakin ol, sakin ol. Şimdi arkadaşlar. Bir de şu villayı satın aldık mı? Tamamdır ya. Şurada da bir tane konak var. Ben şurayı alırım gibi geliyor bana. Şurada bir yer var ya. Orayı alırım gibi geliyor. Bakacağız duruma göre. Paramız olduğunca her şeyi alacağız. Bizim için kusura bakmayın. Hmm, uzun zamandır video atmıyorum. Evet, kral gözüktü. Ya ne kadar gidiyor. Oha. yüz iki yüz iki lira istiyor. Bunu aldım. O iyi para aslında. Ama ben bunu satmam ya. Şimdi bu satılacak araba. Arkadaşlar ya. Bakalım kaç para istiyor ve yüz yetmiş yedi bin beş yüz elli dört satın al. Oha! Bu ne ya? Haylamino. Bunu alabiliyor mu? Evet, alabiliyor. Bu var zaten. Bunu sattık. Ulan satmasaydım keşke. Neyse, pişman oldum sattığıma. Neyse arkadaşlar. Ben bu arabayı satsam mı falan mı lan? Yok, şimdi bunu satsam olmaz arkadaşlar. Gideyim ben. Öbür arabayı satsam. Şimdi o benim eski arabam. Yok ya. Ben şu yeşil arabayı satsam. Villayı satın aldık mı?
Ama da abi o. Arkadaşlar ya. Böyle, böyle zamanda ya. Ya ben yüzümü niye çekeyim? Polis arabası nerede lan? Hadi abi. Aha, şu arabayı alalım be. Nerede o, bu değil mi? Evet bu. Bunu satacağız arkadaşlar. Gideceğiz, o arabayı satın alacağız. Hı, olay budur abicim. Ha bu arada video like atıp kanalıma bildirim açmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Bu video sizin içindir. Yarın satalım bakalım. Ya bu niye arabaya binmek istiyorum? Böyle babamı kaçırmak istiyorum. Ne yapayım? Gidelim bakalım. Öyle arkadaşlar. Kalkalım. İstediğini abi, orada o polis nereden çıktı ya? Allah'ım ya. Tam da bir de tam zamanında ha. Neyse. Bu arabayı biz biz satalım. Geldik. Ve elli sekiz bin elli iki satmak. Sattık. Abi paramız olmadı ya. Çıkışmadı arkadaşlar. Ne yapacağız? Neyse. Hmm. Ne lan? Hmm. Ne yapacağız? Vallahi bilmiyorum ne yapacağız arkadaşlar. Bir dakika bir. Bir tane kaçış vardı. Ha onu yapayım. Kaçışı yapacağım. beş bin veriyordu o. Of of yavaş aman aman aman. Yavaş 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 yavaş. Arkadaşlar araba çok şey ya. Kontrolden çıkıyor artık. Kontrol de edemiyorum artık arabayı. O kadar hızlandı ki araba. Baksana şuna. Fren bile zor tutuyor yani. Ve beş bin. yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş yedi. Abi yetmiyor galiba. Bir dakika hesap ettim. Şimdi yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş yedi. Tam yetiyor herhalde arkadaşlar. Bilmiyorum. Bir dakika şu bir bitsin. Galiba tam yetiyor ya. Evet arkadaşlar tam yetiyor. Ulan polis de gitti yalnız ha. Abi gözden kayboldu. Ve artık burada gidelim arkadaşlar. Panik yapmaya gerek yok. Abi.
Ve oh. Abi yalnız var ya, tam denginde abi. Of, polis var ya. Polis nerede? Ha, orada mı? Polis öbür tarafta. Ben şuradan bir basayım abicim. Kardeşim benim, sana bay bay diyoruz artık. Şimdi oğlum ben niye bir şey yapıyorum ya, bas ya. Yeni araba alacakmışız sonuçta. Allah Allah. Çok heyecanlıyım. Bas gaza aşkım bas. Allah Allah Allah, yavaş yavaş. Sakin ol. Ne abi? Ya içeri girme, boş ver ya. Şey geldi de neyse. Ve artık gel buraya bebeğim. <laughs> Abicim araba efsane. Arabaya bak be. Oh. Araba arkadaşlar yakıyor. İnelim bir arabadan. Öf öf. Şunun bagajına bak abicim. Çok güzel bir araba. Gidelim abicim. Araba süper ha. Abicim olay budur. Hızlanması nasıl acaba merak ettim. Şöyle bir gidelim bakalım. Vallahi buna bir motor güçlendirmesi artık kardeşim şey bulamıyorum. Araba efsane. Şimdi ne yapalım ne yapalım, bir tane görev yapalım. Hangi tahmin edenler vardır? Tabii ki de kuyumcu soygunu arkadaşlar. Kuyumcu soygunu yapacağız. Şimdi bu neymiş? Şehir parkı. Ha. İstemez. Şuradan bir gidelim, maske görevlerini yapalım. Bir haritayı açayım ben. Doğru yer. Evet abi. Şuradan gittik mi? Şuradan da oradan da döndük mü? Olay budur. Tamamdır abi. Ama Arkadaşlar bu arada ben bunu hızlı sanardım. Çok hızlı değilmiş ya. Neyse yapacak bir şey yok. Şuradan da döndük mü tamamdır. Abi artık iyi değil. Ama bir dakika. Şuradan uç, uçacağım ben arkadaşlar. Bir keresinde de şuradan uçma challenge yapalım ya. Var var. Şimdi buraya geldim. Gazlıyorum. Gazlıyorum. Süremiz kaç olmuş? O iyi dokuz. Az kaldı şimdi on dakikayı bitecek. Hadi bakalım nereye kadar uçabileceğiz arkadaşlar. Deneyeceğim. Göreceğiz bakalım nereye kadar uçacağız. Hadi. Abi ve evet. Evet arkadaşlar. Böyle. Acaba hangi garaja koyacak bizi? Abicim ben şey bilmiyorsunuz. Araba efsane. Ötesi. Şimdi arkadaşlar biz bir para kasalım. Oradaki villayı da alalım. Abi. Abi. Abi ya. Polis de tam bizim gittiğimiz yere gidiyor. Yavaşlamak istiyorum çünkü polis var arkadaşlar. Abicim. Abicim. Ben yalnız yakalanırım söyleyeyim size. Arabanın hiç motorda düşme gücünü falan yok. Söyleyeyim ben size. Yakalanırım abi gelmiyor. Aa.